Asamoah Gyan for Ghana. Oh, and he's missed! Oh, I cannot believe it!
Dünya Kupası denilince akla şüphesiz Brezilya, Arjantin, Almanya gibi kupanın temel aktörleri gelir. Ancak seksen dört yıllık tarihi boyunca kimi takımlar ve kimi maçlar barındırdıkları özel hikayelerle Dünya Kupası'na anlam katmışlardır. Bu anlamda Dünya Kupası bugünkü şöhretini sadece kazananlara değil, okunacak hikaye bırakanlara da borçlu demek yanlış olmaz. Neredeyse bir asırlık bir serüven olma yolunda ilerleyen Dünya Kupası tarihi boyunca oyunun yaygınlaşmasıyla farklı coğrafyalardan farklı siyasal rejimlerle yönetilen ülkelerin kupaya katılımları başlı başına bir olay aslında. bin dokuz yüz otuz dört Dünya Kupası'na ilk defa Avrupa ve Afrika kıtaları dışında bir takım katılmıştır: Mısır.
E, Mısır Afrika'dan bir temsilci istiyor FIFA. E, aslında bütün konfederasyonlardan takımların Dünya Kupası'nda oynamasını istiyor. Çünkü bir Dünya Kupası diye yepyeni bir oyuncak bulunmuş. E, fakat bin dokuz yüz otuzdaki kupaya katılım az olmuş. Sadece on üç ülke gitmişti. Tabii bunda Uruguay'ın e, organizasyonunun Uruguay'a verilmesinde önemli bir rolü var. E, o mesafeyi o tarihte birçok takım göze alamamış. Ama bin dokuz yüz otuz dörtte şampiyona Avrupa'ya alındığı zaman bir anda Avrupalılar geliyor. Ee, evet, Güney Amerika'dan Uruguay misal gelmiyor ama e, daha fazla katılım oluyor. Burada işte FIFA Futbolun bir anlamda popülerliğini arttırmak, farkındalığı arttırmak, bu turnuvanın cazibesini arttırmak için Afrika'ya da teklif götürüyor ve özellikle oradan Mısır'ı alıyorlar. Mısır o tarihlerde bakıldığı zaman olimpiyatlarda boy göstermiş. Hatta bin dokuz yüz yirmi sekizde milli takımımızla oynayıp milli takımımıza yedi gol atmış bir takım. Çok da güçlü bir takım. E, Afrika standartları düşünülünce. E, ama hani takımın serüveni, Dünya Kupası serüveni tatlı mı olmuş derseniz hayır. Mısır sadece bir renk katmış.
Mısır'daki futbolun tarihi aslında Türkiye'deki futbolun tarihiyle paralel. E, Türkiye'deki futbol takımlarının kurulduğu dönemde aynı yıllarda Mısır'da da futbolun başladığını ve futbol takımlarının kurulduğunu görüyoruz. E, ülkemizdekinden daha köklü bir futbol geleneği var diyebilir miyiz? Afrika özelinde diyebiliriz. Mısır'da futbolun gelişimi daha farklı ve daha sosyal tabana yayılarak gerçekleşiyor çünkü. E, aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi dört ve yirmi sekiz olimpiyatlarına, yani Dünya Kupası'nın ayak seslerini işittirdiği, e, bağımsız organizasyona giden yolda o dönemin Dünya Kupası olan bin dokuz yüz yirmi dört ve yirmi sekiz olimpiyatlarında Mısır'ı katılımcı ülke olarak görüyoruz. Hatta bin dokuz yüz yirmi sekiz olimpiyatlarında milli takımımızı oldukça farklı bir şekilde, Türkiye milli takımını oldukça farklı bir şekilde mağlup ettiklerini biliyoruz. Yine bin dokuz yüz otuz dört Dünya Kupası'na katılarak Afrika'dan Dünya Kupası'na katılmayı başaran ilk ülke, aynı zamanda Dünya Kupası'nda yer alan ilk ülke olarak e, Mısır'ın adını tarihe yazdırdığını görüyoruz.
Uluslararası alanda ciddi bir başarısı olmasa da Mısır, İslam dünyasının köklü futbol geçmişine sahip ülkelerden biridir. Mısır'da futbolun başlangıcı aşağı yukarı Türkiye ile aynı tarihlerdedir. Üstelik yine Türkiye'de olduğu gibi Mısır'da da yirminci yüzyılın başında kurulan kulüpler milliyetçi vurgulara sahiptir. Bu özellikleriyle Mısır bin dokuz yüz otuz dört Dünya Kupası'na katılmayı hak ettiğini düşünmektedir. Yine de bunu başarabilmek için geçmesi gereken bir engel vardır: Filistin.
Mısır'daki futbolun tarihi aslında Türkiye'deki futbolun tarihiyle paralel. E, Türkiye'deki futbol takımlarının kurulduğu dönemde aynı yıllarda Mısır'da da futbolun başladığını ve futbol takımlarının kurulduğunu görüyoruz. E, ülkemizdekinden daha köklü bir futbol geleneği var diyebilir miyiz? Afrika özelinde diyebiliriz. Mısır'da futbolun gelişimi daha farklı ve daha sosyal tabana yayılarak gerçekleşiyor çünkü. E, aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi dört ve yirmi sekiz olimpiyatlarına, yani Dünya Kupası'nın ayak seslerini işittirdiği, e, bağımsız organizasyona giden yolda o dönemin Dünya Kupası olan bin dokuz yüz yirmi dört ve yirmi sekiz olimpiyatlarında Mısır'ı katılımcı ülke olarak görüyoruz. Hatta bin dokuz yüz yirmi sekiz olimpiyatlarında milli takımımızı oldukça farklı bir şekilde, Türkiye milli takımını oldukça farklı bir şekilde mağlup ettiklerini biliyoruz. Yine bin dokuz yüz otuz dört Dünya Kupası'na katılarak Afrika'dan Dünya Kupası'na katılmayı başaran ilk ülke, aynı zamanda Dünya Kupası'nda yer alan ilk ülke olarak e, Mısır'ın adını tarihe yazdırdığını görüyoruz.
bin dokuz yüz otuz dört Dünya Kupası'na katılma adına Mısır Filistin'le bir ön eleme maçına çıkar. Ama rakibin adı sadece Filistin'dir. İsrail kurulana kadar Filistin adı altında bir milli takıma sahiptir. Hiçbir Müslüman oyuncunun bulunmadığı İngiliz ve Yahudi oyunculardan kurulu sözde Filistin FIFA üyesidir de aynı zamanda. Üstelik Filistin adıyla çıkılan milli maçlar öncesindeki seremoniler de sahaya çıkanın bildiğimiz anlamda Filistin olmadığını gösterir. Zira çalınan marş İsrail marşıdır. Sonuçta Mısır bu sözde Filistin aslında İngiliz Yahudi karması milli takımı yenerek turnuvaya ilk turda veda etse de Dünya Kupası'na katılan ilk Müslüman ülke olma unvanını kazanır.
bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası'na geldiğimiz zaman kupaların kupası bazı açılardan bakıldığında Macaristan yenilmez armada olarak geliyor. Avrupa futbolunun devi. İngiltere'yi Wembley'de altı üç yenmişler. İngilizler bir rövanş istemişler. Macaristan'da maç yedi bir bitmiş. Ve öyle bir sükseyle geliyorlar ki önümüze gelene üç atarız, beş atarız havasındalar. Grupta Türkiye, Güney Kore ve Almanya ile eşleşiyorlar. Almanya'yı da ilk maçta perişan ediyorlar. Yine çok farklı bir şekilde yeniyorlar. Çok rahat bir şekilde gruptan çıkıyorlar. Statü itibariyle Almanya ile Türkiye iki kez karşılaşıyor ve Almanlar da gruptan çıkmayı e, o hakkı elde ediyorlar. Bakıldığı zaman finale iki takım da yürüyor. Finale gelindiği noktada zaten favori Macaristan. İlk on dakikada da iki sıfır öne geçiyorlar. Alman ulusuna radyodan maçı anlatan spiker, bir anlamda Almanya'nın Halit Kıvanç'ı, Zimmermann, Alman kaleciyi yerin dibine geçirirken sonraki seksen dakikada performansı nedeniyle onu ilahlaştırıyor. Müthiş ifadeler kullanıyor. Öyle bir maç oluyor ki Almanlar bir bir golleri buluyorlar. Macarlar da ataklarına devam ediyor. Fakat bir türlü e, galibiyet golünü bulamıyorlar.
bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası'nın Avrupa kıtası adına favorisi Macaristan'dır. bin dokuz yüz otuz sekiz Dünya Kupası finalisti Macarlar bin dokuz yüz elli dördün en merakla beklenen takımıdır. O maça gelene kadar otuz iki maç mağlubiyet yüzü görmemiş, hatta İngiltere'yi Birleşik Krallık dışında mağlup etmeyi başaran ilk ülke olmayı başarmışlardır. Finalde Almanya karşısında iki sıfır öne geçen Macaristan, hakemin üç tartışmalı kararıyla Almanya'ya üç iki yenilmiş ve o Dünya Kupası tarihinin en büyük hayal kırıklıklarından birini yaşamışlardır.
The Concert.
bin dokuz yüz elli dört finali hep tartışılmış. Ee, çünkü yenilmez armada Macaristan'ın Almanya'ya, ki grupta perişan ettiği Almanya'yı üç iki kaybetmesi, hani bunun arkasında nasıl bir futbol mucizesi yatıyor diye. ellinci yılında mucizenin, çünkü Alman futbol literatüründe bu maçın zaten karşılığında Bern mucizesi yazıyor. Ee, çıkan bir belgesel var. Bu belgeselde e, oyunculara doping verildiği, Alman oyunculara doping verildiği imasında bulunuldu. Fakat bu belgesel anında Almanya'dan e, bir anlamda yok edildi. Bakıldığı zaman aslında buna bir açıdan bakınca da çok da şaşırmamak lazım galiba. Çünkü bu bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası zaferi Alman ulusu için o kadar önemli ki. İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişler, perişan olmuşlar, moraller tamamen sıfırlanmış, milyonlarca insan ölmüş ve o noktada gelen, futbolun en büyük organizasyonunda gelen bu zafer bir anlamda ulusun ayağa kalkmasının sebeplerinden biri olarak gösteriliyor. Ve Alman tarihçiler e, Almanya nasıl ayağa kalktı sorusuna üç kişiyle cevap veriyorlar. Bunlardan bir tanesi Adenauer. E, Almanya politikasının işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yirmi sene belki de en etkili figürü. Bir tanesi Eckart, ekonomi politikaları bağlamında çok önemli bir isim. Diğeri de Fritz Walter diyorlar. O kupayı kaldıran adam. Ama ben onun yanına parantez içinde Sepp Herberger'i, teknik direktörü de koymak isterim. Ama bu Herberger ve Fritz Walter'in yarattığı mucize bir anlamda bir ulusun gerçekten kendine olan özgüvenini tekrar kazanmasına neden oluyor. İşte bu yüzden hala tarih kitaplarında bambaşka bir şekilde anlatılıyor. Ve en sonunda maçın son dakikalarında bir gol geliyor ve üç iki Rahn'ın attığı golle Almanya öne geçiyor. Sonra Puskás bir gol atıyor, offside gerekçesiyle verilmiyor ve maç sonucunda bir anda bir ulus ayağa kalkıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın o yıkımını e, sporla sarmaya çalışan Almanya, Sepp Herberger'in idaresinde Fritz Walter'in kaptanlığında şampiyonluğa ulaşıyor. Buraya kadar her şey güzel ama Macaristan maçı kaybeden e, takım olarak ülkesine dönüyor. İşte burada da bir anda olaylar karışıyor. Aslında hikayeyi biraz da bin dokuz yüz kırk sekize kadar geri sarmalı. Çünkü Stalin'in en iyi öğrencisi olduğunu iddia edilen komünist diktatör Matthias Rákosi e, Macaristan'da iktidara gelmiş. Ve orada istihbaratçıların bir takımı var. Ve Savunma Bakanlığı da bir takım istiyor. Ya o istihbaratçıların takımı olursa diyor, bizim nasıl ordunun takımı olmaz diyorlar. Ve bir tane takım buluyorlar. Takım da Honved. Bu Honved'i seçme gerekçeleri işte uygun takımlar araştırılıyor. Kispest'ten Honved'e evriliyor takımın adı. Honved de zaten yurt savunması demek. Bunun bulunmasının sebebi çünkü Ferencvaros var. Çok güçlü takım ama Ferencvaros sağcı ve milliyetçi bulunuyor. O yüzden de bir anlamda rejimin ülküsünü yansıtmadığı gerekçesiyle üstü çiziliyor. Geriye de Kispest kalıyor. O da bir günde Honved oluyor. Burada zaten kim oynuyor? Puşkaş oynuyor. Ama Puşkaş'ın oynaması önemli değil. Diğer oyuncuların Macaristan'ın en iyi takımlarında bir gün içinde bu ordunun takımına getirilmesi çok önemli bir olay. Yani hani kabaca örnek vermek gerekirse Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın tek bir başlık altında buluşmasını ve bütün oyuncuların da günde bir antrenman, iki antrenman yapmaya başlamasını düşünmek lazım. İşte zaten o tarihlerde görülmeyen bir birliktelik, bir uyum e, yıllar içinde Macaristan'ı yenilmez armada yapıyor. Rákóczi'nin e, yine propaganda amacıyla kullandığı futbol, özellikle Savunma Bakanlığı'nın ricasıyla onu belki de hayal etmediği bir noktaya götürüyor. İşte bu Rákosi ve rejimin ileri gelenleri mağlubiyeti, bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası'ndaki mağlubiyeti hiçbir şekilde kabul edemiyor.
And that's it, that's it.
İngiltere'de düzenlenen bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası kuşkusuz modern futbolun beşiği İngiltere'nin kazandığı tek kupa olma özelliğiyle bilinir. Ancak o kupanın da bir sürpriz takımı vardır. Kuzey Kore. Afrika takımlarının bazılarının kupayı boykot etmesi sonucu ön eleme maçında Avustralya'yı dokuz iki yenen Kuzey Kore İngiltere'ye gelmeye hak kazanır. Ancak Kuzey Kore ile İngiltere arasında henüz bin dokuz yüz ellideki Kore Savaşı'nın barış antlaşması henüz imzalanmamış, sadece ateşkes kararı verilmiştir. Yani bir anlamda bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası başlarken İngiltere ve Kuzey Kore savaş halindedir. Kuzey Kore kafilesi devlet başkanlarının sizden sadece bir galibiyet istiyorum sözüyle İngiltere altmış altı Dünya Kupası'na doğru yola çıkarlar. İstenilen galibiyet gelmiştir. Hem de köklü bir futbol ülkesi İtalya'ya karşı. Koreli futbolcular İtalya'yı bir sıfır mağlup ederek turnuvanın sürpriz takımı olmuştur.